Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. <coughs> Her şey gönlünüzce olsun diliyorum sevgili dostlarım. Bu kahve falını biraz önce içtim arkadaşlar. İzleyene özel, genel, ayrıntılı bir fal açılımı olacak. Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin dostlarım. Bakalım genel hayatınızla ilgili neler söyleyecek, bu fal size neler aktaracak arkadaşlar. Dileğinizi tutun, niyetinizi edin. Kanalıma abone olup zil bildirimlerinin tümünü işaretlerseniz her gelen bildirimler, fallar kaçırmamış olursunuz dostlarım benim. Ve videomu da beğenirseniz gerçekten beni de desteklemiş olursunuz. Desteklerinize çok ihtiyacım var. Ne kadar çok beğeni yaparsanız o kadar çok daha geniş büyük bir kitleye sahip olmuş oluruz dostlarım. Bakalım neyse haliniz o çıksın falınızı diliyorum güzel insanlar. Falınızı açıyorum dostlarım. Dileğinizi tutun. Evet. Bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim siz de görün. Bakın. Şöyle bakın. Bu fincanınızın içi. Şöyle göstereyim. Yakından da bakın. Evet. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Burada deve kuşu çıkmış. Hem de bayağı büyük bir deve kuşu. Deve kuşunun arkasında da iki rakamı var. Yani siz iki gün, iki hafta sonra arkadaşlar büyük bir deve kuşuna sahip olacaksınız. Yani büyük bir kısmete. İki gün bu iki haftada olabilir. Hatta iki ay bile olabilir. Yani en geç iki ay içerisinde büyük bir şeye kavuşabilirsiniz dostlarım. Umarım hayırlısı olur sizin için ama iki ay içerisinde büyük bir kısmet, şans kapınızı e, cuk diye çalacak yani, öyle diyeyim size. Yani şansım kapalı diye üzülmeyin. Şansınız açılıyor. Yani bu deve kuşu sizin şansınızı, kısmetinizi çok güzel bir şekilde açacak arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, birine siz çok böyle tolerans, anlayış gösteriyorsunuz arkadaşlar. Ve bundan dolayı da karşı taraf çok şımarmış. Şu an saçma sapan hareketler yapmaya yöneliyor. Yani buna hiç taviz vermeyin dostlarım. Yani kimseye o kadar da çok fazla tolerans da aslında iyi bir şey değil. Bu sefer üzerinize çullanıyorlar. Aa ne de olsa beni seviyor dediğimi yapar hesabına yatıyorlar. Yani tolerans yapsanız bile çok fazla belli etmeyin. Onu demek istiyorum. Çünkü bakın şımarmış ve sizden sürekli bir şeyler isteyecek bu kişi. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, otuz otuz beş yaşlarında ya bir bayanla ya bir erkekle tanışabilirsiniz dostlarım. Yani otuz yaş ile otuz beş yaş arasında dediğim gibi ya bir bayanla ya bir erkekle arkadaşlar bir tanışıp bir aşk, bir duygusal bir şey yaşayabilirsiniz dostlarım. Onu söyleyeyim size.
Karşınıza çok güzel bir şey çıkacak arkadaşlar. Bunu anlayışla karşılayıp kabul edeceksiniz. Gücünüzü de ortaya koyup büyük bir yükseliş var size kariyer konusunda. Yani kariyer konusunda bayağı böyle bir yükseleceksiniz. Her şey önünüze böyle tıkır tıkır yavaş yavaş gelecek dostlarım, öyle söyleyeyim size. Kavga ettiğiniz biriyle artık kavgayı bitiriyorsunuz, uzlaşıyorsunuz arkadaşlar. Bir daha o kişiyle aynı konu üzerinden bir daha hiç tartışmayacaksınız. Yani uzlaşıyorsunuz. Anlaşmazlık bitiliyor, dargınlık bitiyor dostlarım, öyle söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, bazı konularda dengenizi kaybetmişsiniz arkadaşlar ama birazcık daha böyle bir kendinize gelin. Şöyle bir silkelenin. Her şey daha da bir yoluna girecek. Yani bir rahatlayın, bir silkelenin yani, öyle söyleyeyim size. Her şey yoluna girecek. Hmm. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, e, çevrenizde bir iki kişi var. Sizi böyle çekemeyen bir ya da iki kişi e, çevrenizde. Yani öyle söyleyeyim size. Bayağı sizi kıskanıyorlar. Büyük ihtimal bu iş yerinde olabilir. Bu hep iş yerinde vardır böyle bir tane, bir iki tane böyle büyük dedikoducu tipler. Birine o kadar güzel arkadaşlar yemek pişirip onu besliyorsunuz ki bu da gidip etrafına, başkalarına sizi kötülüyor. Yani sen onun karnını doyuruyorsun. O gidiyor başkalarına sizi kötülüyor. Yani bu kadar riyakar, yalancı bir tip olmaz yani. Niye o zaman bir daha yardım edesiniz ki bu kişiye? Etmeyin. Bence de etmeyin yani. O arkadaşlar bir takdir görüyorsunuz, bir şey kazanıyorsunuz ya da bir ödül geçiyor elinize. Ya bu üçü oluyor bu yıl içerisinde de. Kazanıyorsunuz, takdir görüyorsunuz, ödül, her şey elinizde arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Umarım bu ödülleriniz hep devam eder. Bakın burada anne babanız kafa kafaya kendini vermişler ve size bir sürprizleri var. Yani anne babanızın size çok özel, güzel bir sürprizleri var arkadaşlar. Bakalım neler olacak, ben de merak ettim. Dostlarım şöyle söyleyeyim, vücut ağrılarınız var mı? Sanki böyle bir fizik tedavi merkezine yazılacaksınız ya da bir fizik tedavi rehabilitasyona gidebilirsiniz. Fizik tedaviyle ilgili bir sıkıntınız olabilir. Şöyle söyleyeyim, bir tavşan arkasını dönmüş ama gelemiyor. Önünde Z ve İ harfi onu engelliyor. Var mı öyle tanıdığınız Z ve İ harfi? Sizin kısmetinizi engelleyen bir kişi bu. Z ve İ harfi.
Şöyle söyleyeyim, biri sizden onay bekliyor. Yani evet mi diyeceksin, hayır mı diyeceksin diye. Biri sizde onay bekliyor, bakın onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, ee, bir düğün nikah var arkadaşlar. Bilmiyorum, bu sizin de olabilir, aileden de olabilir ama bir düğün nikah var arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Umarım e, bekarlar sizin olur, ailenizden, kardeşlerinizin olur. Ama güzel bir düğün nikah var yani, öyle diyeyim size. Bazı kapılar kapanmış ama bu kapılar aralanıyor arkadaşlar. Yani kapatılan kapılar aralanıyor, öyle diyeyim size. İradeniz çok yüksek arkadaşlar. Yani bu gerçekten çok güzel bir şey. İradeniz o kadar yüksek ki yani bayağı böyle bir adapte olabiliyorsunuz. Çok bir şey olsa bunu atlatabiliyorsunuz. İradeniz yüksek olması çok güzel bir şey bence. Şöyle söyleyeyim, bir konudan dolayı bakın duvara çarpmışsınız ama duvarı yıkmasını da bileceksiniz. Evet, duvara çarpmışsınız ama duvarı yıkıp geçeceksiniz arkadaşlar. Yani düşmanlarınızı ezip geçiyorsunuz. Hızlı bir şekilde hem de hızlı. Hiçbir yere çarpmadan düşmanlarınızı yeniyorsunuz. Burada biri var. Karşı cins de olabilir. Bu değişmez fikirli. Yani dediğim dedik, çaldığım düdük. Hep bana, hep banacı tipler, hep benim dediğim olacak. Senin dediğin olmaz. Bu böyle olmaz arkadaşlar. Yani hep kızın ya da hep erkeğin dediği olmaz. Bir orta yol tabii ki bulunması gerekiyor. Bundan dolayı sürekli kavga çıkıyor zaten. Kendinizi toparlamanız lazım. Öyle diyeyim size. Bir konudan dolayı özgüveniniz düşmüş. Ama özgüveniniz artacak arkadaşlar. Yani bedenen, ruhen, kalben, fiziken her şeyinizi böyle toparlayacaksınız. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, özel ilişkilerinizde bir karışıklık var, bir saldım çayırılık var. Toparlayacaksınız. Özel hayatınız şu anda biraz karışmış. Ama özel hayatınızı çok güzel bir şekilde toparlayacaksınız, merak etmeyin. Bir konuda yılmışsınız arkadaşlar. Yani bu yılgınlık sizi pes ettirmiş. Bir konuda yılmışsınız, bitmişsiniz, hem de bayağı bitmişsiniz. Bu yılgınlıktan bir an önce çıkıp bir kurtulmanız lazım arkadaşlar.
Şöyle söyleyeyim, e, abiniz, ablanız, kız kardeşiniz, erkek kardeşiniz olabilir. Aranızda bir tartışma çıkacak yakın zamanda. Dikkatli olun. Bak, para mevzusundan dolayı aile içinde çok büyük bir tartışma çıkacak kardeşler arasında. Öyle söyleyeyim size. Bir an önce birinden kurtulmak istiyorsunuz. Bu kişiden kurtulacaksınız arkadaşlar. O kimse artık lanet etmişsiniz. Bu kişiden bir an önce kurtulmak istiyorsunuz ve kurtulacaksınız. Öyle söyleyeyim size. Bir yeni arayış içindesiniz. <coughs> Bu yeni aradığınız neyse onu çok güzel bir şekilde bulacaksınız arkadaşlar. Arayışınız neyse artık onu buluyorsunuz. Gitmiş, kapıyı çarpıp gitmiş. Şimdi tekrar kapınızı tıngırtmatmayın. Zilinize basacak arkadaşlar. Kapıyı çarpıp giden kişi var ya. Şimdi gelip zilinize basacak. Bilmiyorum açar mısınız yani, öyle söyleyeyim size. Dostlarım burada e, yüklü bir eşek görüyorum. Onu söyleyeyim size. Sırtında yük birikmiş. E, on iki on üç gün sonra size getirecek, bırakacak, teslim edecek. Bu ne yükü bilmiyorum ama bir şeyi sorumlu kalıyorsunuz. Bir şeyi karşı taraftan geri alıyorsunuz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Belki de verdiğiniz şeyi geri alıyorsunuz arkadaşlar. Üzerinde teslim ediyorlar size. Taşınmak istiyorsunuz bulunduğunuz yerden. Yer olur, mekan olur, ilçe olur, il olur. Bayağı böyle bir taşınmak. Bunalmışsınız. Ee, bir taşınma söz konusu arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Nerede mutluysanız tabii ki oraya gidebilirsiniz. O daha rahat olur yani. Mutsuzken bir anlamı yok ki yani. İki kişi e, arasında şu anda kararsızsınız. Sağ mı seçsem, solu mu seçsem? Yani iki kişi arasında bir kararsızlık var. Bu kararsızlığından bir an önce kurtulmanız lazım. Bu kararsızlık sizi durduruyor. Hayatınızı durduruyor yani, öyle diyeyim size. Bir şeyi kabul etmiyorsunuz. Etmiyorsunuz ama artık edeceksiniz. Yani diyorsunuz ben bu şeyi kabul etmiyorum ama artık bir etme zamanı. Kabul edeceksiniz galiba. Burada dostlarım göz kamartıcı, kamartıcı diyorum, kamaştırıcı biriyle tanışacaksınız. Yani gözünüz bir anda kapalıyken açılacak. Öyle biriyle tanışacaksınız. Sizin elinize ya da bir mesaj bildirim olarak arkadaşlar bir not gelecek. Bu notu okuyunca çok şaşıracaksınız. Yani şaşıracağınız, elinize bir not geçiyor yani, öyle söyleyeyim size. Bir mesaj, bir yazı, bir not geçiyor.
Şu an e, çalıştığınız iş yerinde arkadaşlar bir terfi, üst kademe yani. Bir tık böyle yükseleceksiniz. Öyle bir teklif gelecek üst yöneticinizden size. Hani kabul eder misin, etmez misiniz? Yani kariyer yükselmek güzel bir şey tabii ki. Geçmişte e, birkaç bir şey ekmişsiniz arkadaşlar. Şimdi gelecekte onun mükafatını alıyorsunuz. Yani ektiğiniz şeylerin mükafatını alıyorsunuz. Öyle söyleyeyim size. Bakın ekmişsiniz, şimdi onun meyvelerini böyle yavaş yavaş yiyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. Demek ki doğru bir şey yapmışsınız. on ikinci ay çıkmış arkadaşlar. Aralık ayı oluyor. Aralık ayında elinize bir para geçebilir size. Yani sizi kurtaracak çok güzel bir para geçebilir. Aralık ayına değiniyorum. Öyle söyleyeyim size, Aralık ayı. Babanız ya da dedeniz arkadaşlar sizi yanına çağırıp bir şey konuşacak. Özel bir mesele. Ya babanız ya dedeniz, öyle söyleyeyim size. Arkadaşlar güzel bir havadis alabilirsiniz bu birkaç gün içerisinde. Yani moraliniz bozukken belki de moralinizi düzeltecek bir havadis olacak. Yani güzel bir havadis alabilirsiniz. Öyle söyleyeyim size dostlarım. Arkadaşlar beyaz atlı prens ya da beyaz atlı prenses karşınıza çıkacak. Onu söyleyeyim. Yani ikisi de karşınıza çıkacak. Net diyorum yani. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bir gezi ya da bir plan, bir derdiniz var onunla ilgili. Bir tatil, bir keyif amaçlı galiba. Oraya gideceksiniz. Yani kafanıza koymuşsunuz, diyorsunuz ben ne olursa olsun oraya gideceğim. Ve oraya da gideceksiniz dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Şöyle tabağınızı sallayalım. Evet. Bakın ayaklarınızı sağlam yere basıyorsunuz. Hem bayan izleyicilerim hem erkek izleyicilerim, ayaklarınızı çok özel, güzel bir şekilde, sağlam bir şekilde basıyorsunuz. Ayağınızı yorganınıza göre uzatıyorsunuz. İş konusunda büyük bir destek var. Dileğiniz arkadaşlar bakın L şeklinde akıyor, görüyor musunuz? Yani böyle az kalmış, yavaş yavaş, öyle diyeyim size yani. Bakın bu da tabağınızın içi. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Oo, çok büyük bir fil var arkadaşlar. Bu fil şu anda yolun başında. Yolun sonuna gelmesi için e, bayağı böyle bir çok ekmek yemesi lazım, öyle diyeyim. Yiyecek ve o yolun sonuna gelecek. Bu fil yolun sonuna geliyor ve size de kısmetten dağıtıyor, öyle söyleyeyim size.
Şöyle söyleyeyim, e, yarın akşam ya da öbür akşam arkadaşlar anne babanız ufak bir tartışma yaşayacak. Yani anne babanızla uğraşırken biraz kendi canınız da yanabilir. Çok üzüleceksiniz anne babanızın durumuna. Belki de sürekli kavga ediyorlar. Yani benim annem babam da kavga ediyor. Ee, nasıl olacağı yapacak bir şey yok arkadaşlar. Düzelmiyorlar yani, öyle diyeyim, düzelmiyorlar. Artık belirli bir yaştan sonra mı oluyor bilmiyorum ama kavga oluyor yani. İki tane çok büyük kocaman yıldız var yan yana. Bakın burada yan yana iki tane çok büyük bir yıldız çıkmış arkadaşlar. Yıldızınız yükseliyor. Yani onu söyleyeyim size. Bir sonraki hafta arkadaşlar böyle boş işlerle uğraşabilirsiniz. Böyle angarya işlerle uğraşabilirsiniz. Yani bu da bir anda çıkacak karşınıza. Para konusunda e, bir karara varacaksınız dostlarım. Bir kredi muhabbeti var. Ya da birinden borç alma muhabbeti olacak. Kredi mi çeksem, birinden borç mu alsam? Yani böyle bir düşünme şey olacaksınız. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, stresten, sıkıntıdan saçlarınız dökülmüş. Ya da dökülecek. Stres, sıkıntı. Çok dikkat edin. Stres, sıkıntı. Benim de bir ara çok stresim, sıkıntım vardı. Saçlarım döküldü. Şimdi stresim gitti. Sıkıntım gitti. Saçlarım artık dökülmüyor. O yüzden stres yaparken de kendinize de çok dikkat edin arkadaşlar. Öyle diyeyim size. Burada kaşları kalın arkadaşlar, onu söyleyeyim. İri yarı bir adamla tanışabilirsiniz. Böyle kara kaşlı, kara gözlü, iri yarı bir adamla tanışabilirsiniz. Öyle söyleyeyim size dostlarım. Bir kadın bir adama sırtını dönmüş. Şimdi gelip o adamdan özür dileyecek ama bu adam kabul etmiyor. O zaman sırtını dönüp gitmeyecektin, beni yalnız bırakmayacaktın diyor. Öyle söyleyeyim size yani. kırk kırk beş yaşlarında burada bir bayan var. Ee, ufak tefek bazı sıkıntıları var. Kendi ailevi problemleri. Ee, bunları çözecek ama bu kadına destek olan da yok, onu diyeyim. Etrafı bomboş kalmış, öyle söyleyeyim size. Burada arkadaşlar çok sallanan büyük bir fare var. Bayağı sallanıyor yani. Ee, pis pis kıskanan pis biri var. Pis bir düşman. Öyle diyeyim size yani. Birine e, göz aydınlığına gideceksiniz. Yani o kişinin çok mutlu olduğunu göreceksiniz ya, siz de mutlu olacaksınız. Birine göz aydınlığına gidiyorsunuz dostlarım.
Bu aralar çok telefon görüşmesi yapacaksınız. Haddinden fazla çok telefon görüşmesi var dostlarım. Şöyle söyleyeyim, son zamanlarda etrafınızdaki bazı olaylar sizi çok üzmüş. Dışarıdan laf atılanlar, oraya karışık, buraya karışık tilkiler. Bayağı böyle bir son zamanlarda çok üzeceğiniz laflar, sözlere denk gelmişsiniz arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, burada bir türbe var. Türbenin yanına oturmuş dua ediyorsunuz. Umarım duanız kabul olur. Umarım duanız gerçekleşir arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, iyi giden çok güzel bir şey var. Bu daha da iyi gidecek. Yani şanslısınız, iyi giden bir şey daha da bir iyi gidecek. Şöyle söyleyeyim, son zamanlarda bazı aksilikler sizi bulmuş arkadaşlar. Yani şu anda ne yapacağınızı, ne edeceğinizi bilmez durumdasınız. Durmuşsunuz, mola vermişsiniz. İşte ben ne yapacağım, nereye gideceğim? Çok karışık şu an bir durumdasınız. Burada arkadaşlar esmer, orta boylarda, hafif balık etli bir bayan sizi o duruma sokuyor şu anda. Sizin stresinizi zaten bu kadın getiriyor. Yani bu kadından bir an önce kurtulmanız lazım. Öyle söyleyeyim size dostlarım. Evet arkadaşlar, genel yorumumuzu yaptım. Videomu beğenmeyi unutmayın. Ee, o kadar çok izlenmelerimiz o kadar güzel ki teşekkür ediyorum ama beğenmelerimiz çok az. Her izleyen beğenirse gerçekten çok mutlu eder. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.